Annem dünya tekin değil diyor arada. Babam içindeki uçuruma bakıyor sessiz. İkisinin de avuçlarında büyüyor ıssız ada. Seyir esnasında dışarı çıkmak yasakmış. Oysa ben dalgalarla konuşmak istiyorum. Zavallı aklım çoktan denizlere akmış. Exit yazıp ışıklandırmak iyi fikir doğrusu. Ne de olsa tehlikeli herkesin ortak dili. Alev alırsa aklımız her yanda hazır su. Olur ya kişi hayallere derin batabilir. Her düşte kulaç atmak hem kimin harcı? Çocuklar can yeleklerini renginden bilir. Kendi dipsiz denizinde dönüp duran derviş, bu tufan hangi gözlükle seyredilse caizdir. Renk rengin içinde her mevsim meneviş. Seyrimde bir gül gördüm adından habersiz. Öteden bir dağ dile gelip söylese iyi olur. Gül alıp satmanın zamanı değil, ezbersiz.
Zamanı değil, zamanı.